Merhabalar hepinize arkadaşlar. Bu videoda üzerinde yeterince durulmadığını düşündüğüm ama o kadar önemli bir konu ki bu konunun insanlarla ilişkimizde çok önemli bir yeri var diye düşünüyorum. Bugünkü konumuz duygusal şiddet ve ben duygusal şiddet mevzusunu fiziksel şiddet ile karşılaştırarak ele almak istiyorum bugün. Fiziksel şiddeti çok konuşuruz. Gerek Türkiye'de yaşadığım dönemde, gerekse Amerika'da olsun aile içi şiddet denildiğinde, e, hatta domestic violence denilir İngilizce'de, ilk akla gelen fiziksel şiddet oluyor. E, hatta evlilik danışmanlığı için bize başvuran kişilerden de bazen şu şekilde bildirimler alıyorum. Evliliğimde mutsuzum ancak ailem aldatmıyor, bana dayak atmıyor e, ve genelde etrafımdaki insanlar bana idare etmemi e, tavsiye ediyor şeklinde. Ancak ben idare edemiyorum ya da bir erkek danışanım, eşim beni her defasında öyle eleştiriyor ki kendimi işe yaramaz, sadece para kazanmakla sorumlu birisi olarak görüyorum. Bunları düşündüğümüzde evet, belki fiziksel şiddet yok ama duyguların da anlaşılmadığı, hatta belki de mağdur bırakıldığı ortamlar var. Amerika'daki okullarda ciddi anlamda bullying, yani Türkçe tabiriyle zorbalık üzerinde durulsa da duygusal şiddet ile alakalı toplumsal olarak genel bir farkındalık ve bilgi eksikliği içinde olduğumuzu düşünüyorum. Fiziksel şiddetin ne olduğunu gece ve gün gibi aşikar bir şekilde biliyoruz. Ancak duygusal şiddet konusu ele alındığında tasvir edebilme aslında bu kadar da kolay olmayabiliyor. Özellikle de büyüme çağında birey duygusal şiddetin ne olduğunu öğrenmediyse ya da duygusal şiddete maruz kalarak büyüdüyse bu kişi, duygusal şiddet etrafında büyüyen kişi farkına varamadan bunu uygularken kendisini görebiliyor arkadaşlar. Bu sebepten bu videoyu sizinle duygusal şiddet nedir, semptomlarını her türlü insan ilişkisinde, bu romantik ilişki olabilir, arkadaş ilişkisi olabilir, ebeveyn ilişkisi olabilir. Bu kişilerin özelliklerini fark etmenize fayda sağlayacak yöntemlerden bahsedeceğim. Bu videoyu izledikten sonra ilişki içinde olduğunuz hangi insanların size duygusal şiddet uyguladığını öğrenecek, bunu gözlemleyebilecek ve bunu nasıl durduracağınıza dair de bilgi edineceksiniz. Evet, şimdi başlıyoruz. Ee, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Ee, bu kanalda inanın arkadaşlar sizinle psikolojik farkındalığımızı artırabilmek amacıyla Pratik bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Öğrendiklerimi, okuduklarımı paylaşmaya çalışıyorum. Bu kanalın amacı iletişim, eğitim, e, psikolojik ve sosyal alanda farkındalık sağlamayı amaçlamaktadır. Ve ben bunları büyürken kendi hayatımda öğrenemediğim için eksikliğinin de kendi üzerimde ne büyük yaralarının olduğunu çok sonralardan fark ettim. Uzmanlıktan sonra, danışanlarımla çalıştıktan sonra, okuduktan, öğrendikten sonra bunları fark ettim. O yüzden öğrendiklerimi paylaşmaya ve farkındalık kazanabilmeniz adına destekçi olmaya devam etmek istiyorum. Ama abone olmanız çok önemli. Henüz abone olmadıysanız lütfen abone olma tuşuna basın ve uyarıları da açın ki video çıkar çıkmaz ilk siz haberdar olabilirsiniz. Evet, duygusal şiddet mevzusu. Duygusal şiddet kişiyi öyle sarsar ki narsist bir kişi ile ilişkiyi nasıl fark edersin? Duygusal şiddetin sende açtığı yaraları nasıl iyileştirirsin? Ee, toksik bir ilişki içerisinde olduğunu nasıl anlarsın? Ve bu ilişkiden kurtulmak mı istiyorsun yoksa devam mı etmek istiyorsun? Boşanmak mı istiyorsun ya da boşandın ardından kendi kendine yeniden kırılmış, bocalanmış güvenini nasıl kazanırsın? Şiddet konusunu ele aldığımızda görürüz ki arkadaşlar bunların hepsi içerilir. Şimdi fiziksel şiddet ve duygusal şiddet genelde aynı şemsiye altında eline alınır ve bu ortak nokta kişinin ilişki içerisinde olduğu diğer kişiyi kontrol altına almaya çalışmasından başka bir şey değildir. Hem fiziksel şiddet hem duygusal şiddet karşıdaki kişinin beni kontrol altına almaya çabasıdır. Şimdi e, duygusal şiddetin uygulanmasının altında yatan sebep size biraz ilginç gelebilir. E, kişi karşıdaki neden kontrol altına almak isteyebilir biliyor musunuz? Kendi iç dünyasını yönetemediği için. Kendi iç dünyasında özgüvensizlik, acziyet yaşadığı için aslında. Bu iç dünyasını karşıdaki kişiye yansıtarak onu kontrol altına almaya çalışmaktadır. Mesela bir anda beklenmedik bir tepki gösterirler. Bir anda bağırıverirler. Ya da tam tersi sizin zayıf, e, yumuşak yönlerinizi gözlemleyerek size kendinizi iyi hissettirip manipüle ederler. E, hatta derler ki ya karıcığım ben senin iyiliğini istiyorum ama yani bu durum seni de beni de kötü etkiliyor. E, ya da hatta boşanma arefesinde olan bir danışanım e, nafaka sorumluluklarını almak istemeyen eşinin kendisine benden istediklerin o kadar çok ki gidip kendimi intihar edeceğim şeklinde duygusal bir baskıya, duygusal bir manipülasyona maruz bırakıyordu. Burada benim danışanım neydi biliyor musunuz? O kadar suçlu hissediyordu kendini. Ee, bu e, custody'den, yani çocuk desteğinden vazgeçmeyi bile düşündü. Burada onun manipülasyon olduğunu beraber gözlemledik aslında. Şimdi fiziksel şiddete baktığınızda öteki türlü isminden de anlaşılacağı gibi fiziksel olarak kontrol altına olmak, kontrol altına almak olduğu için duygusal şiddet kişiyi zihnen kontrol altına almaya çalışır. Bu durumun daha da vahim kısmı duygusal şiddete karşı koruyan kanun, yasa niteliğinde maalesef oluşturulmuş yapılar hem Türkiye'de yoktur, maalesef Amerika'da da yoktur. E, fiziksel şiddette görülebilen yaralar olduğu için buna karşı kanunlar vardır. Değil mi? Yani bir dayak vardır, bir morarma vardır, bir fiziksel gösterge vardır ve e, bu kişinin e, bir destek alabilmesine yardımcı olur. Ancak duygusal şiddete maruz kalan bir kişi hayatının farklı alanlarında da kendi iç dünyasında ciddi şüphelere, özgüvensizliklere e, maruz kalarak hayatı kendisine çekilmez bir hale getirir. Bu tarz psikolojik şiddet uygulayan e, kişilikler genelde narsist, borderline kişilik tipleridir. Bu kişilerin çocukluk tecrübeleri de yetiştirilmeleri sebebiyle bu e, ruhsal problemlere düçar olmalarına sebep olur. Bu insanlar yetişme çağlarındayken bu tarz ilişki paternlerini ebeveynlerinden, çevrelerindeki kişilerden, akranlardan, televizyondaki izlediği programlardan görür. Bazen birebir ailelerinde maruz kalır. Bazen de direkt değil ama indirekt bir şekilde maruz kalır ve bu durumu zamanla normalleştirir. Bu adaptasyonun bazı kontrolleri de beraberinde getirdiğini gözlemleyerek bazen bilinçli, bazen de bilinç altında bu davranışları kendilerinde uygularken bulurlar. Çok az durum vardır arkadaşlar doğuştan olan. Birçok ruhsal problem zaman içerisinde oluşur. Şimdi duygusal şiddet uygulayan insanların en başta gözlemleyebileceğimiz birinci işareti bu kişiler sizin sinirlerinizi zorlarlar. Mesela hayır kelimesini duymak onlar için tahammül edilemez bir şeydir. Hayır cevabını kabul etmezler. Sizi istediklerini yapmanız için sürekli olarak zorlarlar. Bir şeylerin ortasındayken sizi manipüle ederek kontrol etmeye çalışırlar. Siz bir iş yapıyorsunuz, hemen mesela sizi oradan alıp çekip götürür. Kendinize ait alanınızın olmasına tahammül edemezler. Sınırlarınızı sağlıklı oluşturamadığınız durumlarda da benliğiniz, kişiliğiniz bu kişilerin yanında bir pres makinesi gibi sıkıştırılır. Kendinizin kuruduğunuzu E, yıprandığınızı hissedersiniz. E, Türkçe tabiriyle bunlar e, bir avcı gibidir ve şiddete meyilli insanlardır. Sağlıklı sinir yapıları yoktur. E, sınırlar kuramazlar. Hayır diyemeyen insanları bir avcının avının kokusunu alması gibi e, takip ederler. Yani sınırları olmayan insanları görürler. Böyle aciz, vulnerable denilen insanları görürler ve bulurlar ve bu kişilerle romantik ilişki içerisine girerler, evlenirler, arkadaşlık edinirler. Bu vulnerable kişilik type'ı da aslında arkadaşlar codependent dediğimiz, yani biraz bağımlı kişilik özelliğidir. Ve bu kişiler duygusal şiddet göstergelerini hemen fark etmeyebilirler. Duygusal şiddet göstergelerinden bir diğeri de nedir? Silent treatment, yani küsmektir. Eğer biliyorlarsa ki siz bağımlı bir kişilik özelliğine sahipsiniz, onlara karşı zayıf yönleriniz var, seviyorsunuz belki, özgüveniniz eksik belki, ona ihtiyaç duyuyorsunuz. Konuşmayıp küsmeleri sizin kaygılanmanıza sebep olarak bir şeyler yaparak durumu eski haline getirmek için çaba sarf etmenize sebep olur. Özellikle codependency olan, bağımlı kişilik özelliği olan bir kimse iseniz sonra ne olur? Karşıdaki size küserek duygusal şiddet uygulamaya ve yine sizi kontrol altına almaya devam eder. Duygusal şiddet uygulayan kişi küstüğü zaman karşıdaki bir nevi kendisini cezalandırılmış hisseder ve cezalandırır da o kişi. Ve kendine küsülen kişi içten içe kendisini yer bitirir. Ve burada da yine ne olur? Kontrol altına alma durumu gerçekleşir. Ancak bu kişi özgüveni oturmuş bir kişi olsa, karşıdaki ne kadar duygusal baskı uygularsa uygulasın, kendine güvenen bir kişi olsa, belki şu şekilde bir konuşma geçebilirdi. Farz edelim ki küstü eşiniz. Diyorsunuz ki demek küsmek ve konuşmak istemiyorsun. Tamam. Madem şu an konuşmuyorsun, kendine geldiğinde beraber konuşabiliriz. Rahatladığında beraber konuşabiliriz diyerek karşıdaki kişi küsse bile onun bu davranışına gereğinden fazla kıymet vermeyerek duygusal şiddete boyun eğmez. Küsme durumu bu kişiyi rahatsız etmez. Neden? Çünkü kendisiyle alakalı olmadığının farkındadır. Der ki bu kişiyle alakalı. Evet, ikincisi küsmek arkadaşlar. Üçüncü semptom da pasif agresif kişilik tarzıdır. Bu tarz kişiler tamamen hakaret etmezler ama karşıdaki kişiyi kötü hissettirmeye yetecek kadar suçluluk duygusu aşılarlar.
Sonra da hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam ede gelirler. Bu tarz diyalogları fark etmeye yavaş yavaş başladığınızda etrafınızdaki insanların, bu annenizin, patronunuzun, belki eşinizin bu durumlarını görmeye başlayacaksınız. Ee, evet, pasif agresif davranış sergilenmesi kesinlikle duygusal bir şiddet göstergesidir. Bir sonraki duygusal şiddet göstergesi de sizin duygularınızı ihmal eden, duygularınızı görmek istemeyen, umursamayan bu kişiler de aslında duygusal şiddet uygulayan kişiliklerdendir. Self-absorbed, Türkçe tabiriyle kendi rotalarında dönüp duran bu kişiler sizin duygularınızı duyamazlar ya da anlamlandıramazlar. Ee, belki gerçekten dinlerler ancak gerçekten duyamazlar. Ve her defasında durumu kendilerine geri getirip ama sen de bunu söylemiştin, ama sen de bunu yapmıştın, ya ben olsaydım böyle yapardım. Ben senden özür diledim, şimdi sen de benden özür dileyeceksin gibi sözler söylerler. Ve sonuç olarak sizin söylediğinizi tamamen ihmal ederler ya da lafı kendi lehlerine olabilecek bir şekilde transformasyona uğratarak yine, yine kendi ihtiyaçlarına, kendi haklarına dönüştürürler ve lafı oraya getirirler. Birisinin duygularının anlaşılması ve anlamlandırılması e, o kadar önemlidir ki o duyguların tanımlanması, bu tecrübeye sahip olmayan bir kişi duyguları anlaşılmadığında yetişkin hayatında self-absorbed halinden, az önce bahsettiğim kendi rotasında dönmekten çıkamaz. O sebepten tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum arkadaşlar. Çocuklarınızın duygularını tanımlamalarına, onları ifade etmelerine müsaade edin. Hatta ve hatta, evet, hatta ve hatta onlarla aynı fikirde olmasanız bile onların duygularını ifade etmelerine yardımcı olun. İç sesleri olun. Evet, üç yaşındaki bir çocuğumuz neden bir anda sinir krizine girdiğini anlamlandıramıyorsam bile, hele bu üç yaşındaki bir çocuğun üç yaşını göz önünde bulundurduğunda aslında çok fazla mantık çerçevesinden düşünemeyeceğini göz önünde bulundurabilirsiniz, değil mi? Yalnız bunu düşünsek bile onların duygu dünyalarını yine de anlayıp onlara geri dönüt yapıp e, bunu mu söyledin, herhalde böyle hissettin gibi tanımlamalıyız. Ve bu diğer ilişkilerde de aynı şekildedir. Her ilişkide olduğu gibi karşıdaki kişinin duygusunu anlamlandırmak sizin bazen egonuzu kırsa bile o, o meziyeti gösterebilmek karşıdaki kişiyi değerli kılar.
Yani alttan mı alıyorum, ya ben gurursuz muyum demeyin. Bu aslında karşıdaki kişiye değer verip ilişki kurabilmenize yardımcı oluyor. O kendi iç dünyanızdaki egonuzla yüzleşebildiğiniz için aslında bir de öz saygınızı da bu şekilde sadece ve sadece karşındakinin duygularını vermeye çalıştığı mesajı anlamlandırarak görme fırsatını da bulacaksınız. Bu öz saygınızı besleyen de bir durumdur. Bir sonraki duygusal şiddet gör-, göstergesi de arkadaşlar, siz konuşurken sizi kesen, dinlemeyen, e, emin değilim bu davranışta tamamen kasıt var mıdır? Çoğu zaman da bunun aslında kötü niyetle yapıldığını düşünmüyorum. Ancak eğer, e, bilerek oluşan bir durum varsa, mesela ses veriyorsunuz, veriyorsunuz, çağırıyorsunuz ve karşıdaki, e, sizi duymadığını ya da onu çağırmadığınızı söylüyor. Bu bir duygusal şiddettir. E, eğer kişi sizin söylediğinizi umursamıyorsa, sizin söylediğinize saygı göstermiyorsa yine durum aslında sizi kontrol altına alma çabasının gözle görülür halidir. Bu maalesef birçok, e, insan bunun farkına bile varmaz. Yani, e, bu, bu çok şeydir, neredeyse görülmeyecek bir şeydir. Bunun etkisinde kalan insanlar genellikle ben çok aptalım diye kendini suçlar. E, bazen duyarım, İnsanlar aynı arabanın içindedirler arkadaşlar ve konuşurken hala duymamazlıktan gelirler ya. Yani aynı arabadasın ama eşin seni duymuyor. Bu durum tamamen duygusal şiddettir. Ee, evet, bir sonraki gösterge de manipülasyondur. Ve manipülasyon duygusal şiddetle kol kola gider. Ee, manipülasyonu uygulayan kişi yine ne zaman bir durumu reddetmek zorunda kalsa seni suçlu hissettirerek, seni utandırarak, kendinle alakalı sorgulamaya iterek, kendi kendini kötü hissetmene sebep olarak duygusal şiddete yine seni maruz bırakır. Evet. Klasik manipülasyon, e, one on one, yani temel manipülasyon nedir derseniz temel unsurlar şunlardır arkadaşlar. Yine sizi ve durumu, e, ya da olayın sonucunu kontrol etmeye çalışırlar. Manipülasyonda kişi artık suçlamaya, e, küçümsemeye, ya sen de ne kadar hassassın ama çok dırdır ediyorsun demeye, e, eğer sınırlarınızı koymaya başladıysanız sizi kötü hissettirmek için bozuldun sen demeye, Belki bir üst seviyeye çıkarak belki daha da agresif davranmaya başlarlar. Bu durum sizin pes etmenize ve en sonunda istedikleri şekilde sizin kontrol altında olmanıza sebep olur maalesef. Evet, pes edersiniz. Pes etmemek çok önemli. Self-advocacy, kendisini insanın, e, savunması önemli. Peki burada, bu durumlarda ne yapmak lazım derseniz, şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Çocukluktan itibaren çocukların kişisel alanlarına saygı göstermek, insanlara saygı göstermeleri konusunda en başta kendimiz örnek olup sonra onlara rehberlik yapmalıyız. Eğer baba olarak kadınlara saygı göstermelisin oğlum, evladım deyip eşine duygusal şiddet uyguluyorsa çocuk maalesef ve maalesef söyleneni değil yapılanı uygular ve bunun olduğunu göreceksiniz. Evet, bir sonraki semptom da arkadaşlar gaslighting'dir. Gaslighting Türkçe kavramı yok. Ee, yalnız bununla alakalı bir film var. İzlemek isterseniz direkt gaslighting, e, adı altında. Gaslighting yaptığınızda siz, e, kişi kendinizden şüphe duymanıza sebep olur. Mesela ocağın altını kapatmamışsınız. Ancak karşınızdaki kişi kendisi kapatıp haberi yok gibi davranıp sorduğunuzda ocağın altını sen mi kapattın dediğinde yo kapatmışsın istesen der. Ben dokunmadım bile der. Eğer orada kendinize acaba, acaba sorusunu sormaya başladığınızda acaba ben mi kapattım sorusunu başladıysanız hali hazırda yine duygusal şiddetin ağına düşmüşsünüzdür. Ee, evet, acaba sorusundan ç-, çekinmelisiniz. Evet, bayağı bir kavramı inceledik. Çok fazla semptomdan konuştuk. Burada bitirmeyelim. Siz neler gözlemlediniz? Çocukken duygularınız onaylandı mı? Yoksa siz de aslında duygusal şiddete maruz kalarak mı büyüdünüz? Ee, peki duygusal şiddet mağduruysanız, e, bu durum sizi, e, hayatınızda nasıl etkiliyor? İlişki içerisinde olduğunuz kişiyle ne tarz bir iletişim paternine, e, sahipsiniz? Bu sorulara dair kendi hayatınızdan gözlemlediğiniz kesitleri, örnekleri bizimle yorumlarda buradan paylaşın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Selamlar.